Merhaba arkadaşlar, ben Çağrı. Yepyeni bir Kingshot videosuyla tekrardan sizlerleyim. Bugün korsan ödülü etkinliğimiz, yani Enigma mağazası. Bu nedir, ne işe yarar? Hangi paketleri almalıyız? Buradaki mağazadan neler almalıyız, nelerden uzak durmalıyız? Ve çok çok önemli bir konu var. Videonun en başına direkt en önemli şeyi söyleyeyim. Buradaki inciler arkadaşlar birikmez. Etkinliğin sonunda eğer kullanmazsanız kaynağa dönüşür. Bilginiz olsun. Bakın şurada da yazıyor zaten. <clears throat> Kullanılmayan her bir Enigma incisi etkinliğin sonunda size kaynak olarak verilecektir diyor ve bu kaynak hiçbir işinize yaramayacak. Paranız ve birikiminiz tamamen çöpe gider. Ama buradaki bu anahtarlar, şu gördüğünüz anahtarlar, korsan anahtarları birikir çantanızda. İsterseniz bir ay, isterseniz bir yıl sonra bile kullanabilirsiniz. Yani anahtarlar birikiyor, inciler ise birikmiyor. Bunu oyun başına çok fazla para atan ve bunları biriktirip etkinliğin sonunda çöp eden arkadaşlarımız var. O yüzden videonun en başında en değerli kısmı söylemek istedim. Diğer kısımlar da gerçekten değerli ama paranız ve zamanınız çöpe gitmesin. Videoyu beğenip yorum yaparsanız sevinirim. Çok fazla istek video geliyor. Zamanım olduğu sürece hızlı hızlı en önemli videoları sıralamasıyla çekmeye devam edeceğim arkadaşlar. En kısa zamanda size istediğiniz videoları ulaştıracağım. Tek tek tüm yazdığınız istek videoları notlarımı aldım. Hepsini sırasıyla çekeceğim. Şimdi videomuza geçelim. Enigma mağazası yani korsan ödülü. Eyaletimiz arkadaşlar her genin 3. çarkında yani 3. ruletinde ve 5. ruletinde gelir. Bilginiz olsun. 3. rulette sayarsınız işte bir tane gen geldi 50. günde. 1. rulet oynadınız. 2 hafta sonra 2. rulet geliyor. 3. hafta sonra bir rulet daha geliyor. O zaman bu etkinlik gelecek. Sonra 2 rulet daha oynadığınızda 5. rulet gelmiş olacak. O zaman tekrar geliyor. Bu şekilde devir daim yaparak bu etkinliğin gelme zamanlaması budur. Şimdi bu etkinlik bizim için neden önemli? Oyunda kahramanlarımızın silahları var. Bu kahramanımıza geldiğimizde donanıma tıkladığımızda burada bunun bir özel silahı, özel donanımı var. Buradaki özel donanım şu anlama geliyor arkadaşlar. Diyor ki Zoe diyor, bu alttaki önemli. Üstteki sefer ve arenada geçerli. Alttaki bizim tüm savaşlarımızda geçerli. Ama tüm savaşlarımızda nasıl geçerli? Hemen size bir detay vereyim. Şimdi bunun sefer kısmı eğer silahını full yaptığımız seviyede, bu arada şununla alakalı bir bilgi vereyim. Bir kahramanın özel donanımını sıfırdan 10 yapmak istiyorsanız toplam 275 tane bu sandıktan ihtiyacınız var. Beşer beşer artarak gidiyor. 5, 10, 15, 20, 25, 30, 35, 40, işte 45, 50 diye. Son seviyede 50, 9. seviyede 45 istiyor diye hesapla yapabilirsiniz. Toplam 275 tane istiyor. Şimdi Zoe'nin silahı ne işe yarıyormuş? Diyor ki arkadaşlar, garnizon komutanı olduğu için savunmacı ekiplerin saldırısını. Burada savunmacı ekiplerin diye bir yazı geçiyorsa siz bu kahramanı kendi şehrinizde garnizona koyduğunuzda birisi sizin şehrinize saldırıyorsa %15 ekstra savunma alacaksınız. Ama bu %15 diğer %15'ler gibi değil. Bu çarpan olarak ekleniyor. Diyelim ki sizin savunmanız arkadaşlar 1000.
Buradaki %15 eklendiğinde 1015 olmayacak, 1150 olacak. Oyundaki en değerli şeylerden bir tanesi kesinlikle budur. Ama düşük yatırımlı oyuncular, ayda birkaç bin lira atan, 3-4 bin liraya, 5 bin liraya yakın paralar atan oyuncular bu özel silahları bence 4, en yüksek 6 seviyede bıraksınlar. Çünkü bunları yükseltirken şunu fark edeceksiniz. Dördüncü seviyede geldiğinde aşağıdaki yükselir. Bunu 5 yaptığınızda yukarıdaki fethi yükselir. 6 yaptığınızda tekrar aşağıdaki yükselir. Yani tek sayılarda yukarıdaki fetih yeteneği yükseliyor, arenada işe yarayan. Çift sayılarda ise sefer yeteneği yükseliyor. O yüzden düşük yatırımlı oyunculardan 4 ya da 6 yapmasını tavsiye ediyoruz. Ben genelde 4'te bırakıyorum. Eğer yükseltebilecek malzemem varsa, biraz para yatırıyorsam 6 yapıyorum. Ama kesinlikle balina değilsem, yüksek yatırımlarım yoksa 8 ya da 10'a zorlamıyorum. Çünkü yükselttikçe bizden istediği maliyet artıyor. Şimdi dediğim gibi direkt çarpan olarak ekleniyor. Savunmada çalışıyor. Diyelim ki şatoya girdiniz, rally açtınız, saldırı kahramanıyla girdiniz. İçeriden saldırı kahramanı çıkarıp bu kahramanı rally lideri olarak koyduğunuzda size ekstra %15 saldırı verecek ve 1000 istatistik varsa 1150 olacak. İstatistikler arttıkça da bunlar artacak. Şimdi saldırıda nasıl çalıştığını görelim. Bir tane saldırı kahramanı bulmamız gerekiyor. Mesela Marlin. Marlin'in silahını yükseltmemiz gerekiyormuş. Bende bir saldırı kahramanı Helga var. Helga'dan bakabiliriz. Arkadaşlar Helga diyor, seferberliğe katılarak seferberlik birliklerinin öldürücülüğünü %15 arttırır diyor. Eğer bu ibare varsa, seferberlik birliklerinin öldürücülüğünü arttırır diyorsa, bir şehre tıkladığınızda, bir tarete, bir kaleye, bir şatoya üstüne tıklayıp rally aç, seferberlik başlat dediğiniz anda bu kahraman içerideyse size %15 öldürücülük verir. Her kahramanın özel silahlarına, özel donanımlarına kesinlikle bakın. Yani 1000 öldürücünüz varsa 1150 olacak. Ama mesela siz bu kahramanla bir arkadaşınızın şehrine solo bir saldırı atın. Tıklayın ve saldır deyin. Bu işe yaramaz. Çünkü sadece seferberliklerde işe yarar. Özellikle bu silahlar balina eyaletteki rally açan oyuncular için inanılmaz değerlidir. Şimdi silahların ne işe yaradığını anlattığımıza göre tekrardan korsan ödülüne etkinliğimize gelebiliriz. Bu etkinliğimizde bu kadar anlattığımdan anlamış olmanız gerekiyor. Buradan sadece bu etkinlikteki oynama amacımız özel kahraman aleti sandıklarını almamız. Biraz önce size dediğim gibi bir tanesini sıfırdan 10 yapmak için 275 tane gerekiyor. 200 tane buradan satın alabiliyorsunuz. Enigma eğer inciniz varsa. Buradan paketleri alarak şunları açarak ilerleyebiliyorsunuz. 20 tane açtığınızda örnek veriyorum. Şurada 30 tane inci veriyor. İleri geldiğinizde burada işte donanım sandıkları veriyor S3. 100 yaparsanız. Bu şekilde ilerideki ödülleri zaten görebiliyorsunuz. Şimdi bizim buradaki ana önceliğimiz kesinlikle silahları almak. Ama şöyle bir uyarıda bulunacağım. Oyuna başladığınız ilk günden itibaren Gen 1'de oluyorsunuz arkadaşlar. Buradaki Gen 1 dediğim S1 aslında. Buradaki S3, S4, S5 gen olayı. Biz jenerasyonlara Gen 1, Gen 2, Gen 3 diyoruz. 50. günden sonra Gen 2'ye geçiyorsunuz. Oyuna 3 tane yeni kahraman geliyor.
O zamana kadar bence Ayaz Servet geldiğinde, çok özür dilerim, Korsan Ödülü etkinliği geldiğinde birinci gendeki kahramanlar için özel silahları geliştirmeyin. Yani oyunun başındaki 50. güne gelene kadar ki hiçbir kahramanın silahı sizin için değerli değil. Sadece balina arkadaşlar dışında. Düşük yatırımlı bir oyuncuysanız 50. günden sonra gelen S2 sandıkları sizin için çok çok değerli arkadaşlar. S1'de ne yapıyoruz? Bu etkinlik geldiği zaman eğer paket alıyorsak şuradaki şeye geliyoruz. Neredeydi? Burada. En mantıklı paket kesinlikle bu paket. 229 liraya 2x açıyorsunuz. Buradaki günlük tatbikattan ödülleri, görevleri yaparak ödülleri topluyorsunuz. Daha sonrasında alınabilecek bu etkinlikteki en iyi paket bu pakettir. 39 liralık ve bundan sonra gelen 120 mi 180 liralık pakettir. İlk iki paketten sonra 3, 4, 5 paketler biraz kötüdür. Kötüleşerek gider. Her zaman oyundaki en karlı paket ilk paket ve ikinci pakettir arkadaşlar. Genelde %90 bu şekilde oluyor. Daha sonrasında aldıklarınız artık biraz daha sizi zarara uğratır. Genelde yatırım yapan arkadaşlar ve bu etkinlikte para yatırmak isteyen arkadaşlar şu şekilde yaparlar. Bu etkinlik bir hafta sürüyor, 5 gün sürüyor diyelim. Giriyorlar ilk gün işte buradan 2x ödülünü alıyorlar, parayla satın alıyorlar. Daha sonrasında buraya geliyorlar. Buradan ilk gün 39 liralık ve bir sonraki ikinci paketi alıyorlar. Sonra 24 saat geçmesini bekliyorlar. Tekrar buraya geliyorlar 39 işte bir sonrakini alıyorlar. Böyle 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 anahtarları biriktiriyorlar. Gen 2 geldiğinde ise bu anahtarları kullanıyorlar. Dediğim gibi bunlar çantanızda kalıyor, kaybolmuyor. Gen 2 için saklayabilirsiniz. Çünkü Gen 2'de 2 tane kahraman almanızı tavsiye ediyoruz. Yani aslında bu sizin oyun planınıza göre değişiyor. Diyelim ki siz Gen 2'de kahraman almayacaksınız. Gen 3'te 3 kahraman almak istiyorsunuz. Tamamen size bağlı. Oynayış biçiminize bağlı. O zaman S3'e biriktirmeniz lazım. S4'e biriktirmeniz lazım. Tamamen alacağınız kahramanlara bağlı arkadaşlar. Şimdi buraya geldiğimizde öncelikli olarak almamız gereken silah sandıkları. S3'e geldik diyelim. S3 silah sandığı var. S2 silah sandığı ya da S1 silah sandığı buradan maalesef alamazsınız. S2'deyken de S1 silah sandığı alamazsınız. Hangi gende bulunuyorsanız arkadaşlar o genin silah sandığı sadece bu etkinliğe gelir. Genelde oyuncular ilk başta bu tarz görünümleri falan almak isterler. Tamamen bomboş görünüm. Size ekstra oyun içinde hiçbir şey vermez. Şuradaki ekstra %2 de olsa şuradaki bireysel avızı da bir işinize yaramaz. Ama sonuçta bu bir oyun. Para sizin paranız. Hani ben bu görünümüm olsun diyorsanız tercih sizin. Ama ben bu tarz görünümlere para yatırmanızı tavsiye etmem. İkinci olarak buradan alabileceğiniz şey, ben kesinlikle şuradan biraz bunlardan alabiliyorum sandıklardan. Çünkü bu her türlü oyuncunun işine yarayan şeylerden. En azından biraz inciniz kalırsa ve silaha ihtiyacınız yoksa 4 yaptıysanız elinizdeki incilerle biraz bu evcil hayvan geliştirme malzeme özel sandıklarından satın alabilirsiniz. Onun dışında buradaki mağazadaki hiçbir şeye tıklamıyorum.
Yine karar sizin. Şimdi burayı nasıl oynuyoruz? Burası da aslında tamamen taktiksel çalışan bir şey. Farklı farklı yöntemler var. Zaten burada göreceğiniz üzere her birinin çıkma olasılığı var. İşte görkemli sandıkta diğerlerininki daha yüksek. Seçkin sandıkta %24, diğerinde %67,5. Bu şekilde gidiyor. Ben şu şekilde oynuyorum. Mesela oyunun birinci günü geldi ve elimde 10.000, 15.000 altın anahtar birikti ya da 5.000 birikti. Bu etkinliği oynayacağım diyelim. Ben geliyorum abi, sadece buna tıklıyorum. Açıyorum. 10 tane has altın çıktı. Başka hiçbir şey tıklamıyorum. Günlük ücretsiz 3 tane yenileme hakkım var. Bunu yeniliyorum hemen. Bakıyorum burada hiçbir şey yok. Sadece bu ikisi var. Açmıyorum. Kim arkadaşlar? Bazı arkadaşlar bunları açıyor. Geri kalanı bırakıyor. Yeniliyor. İki tane yöntem var. Tamamen size kalmış. Ben tekrar bunu yeniliyorum abi. Bakıyorum burada bir tane var. Bunu açıyorum. 20 tane çıktı. Peki. Bir sonraki güne geçiyorum. Pardon. Ücretsiz tekrar tıklıyorum. Son hakkımı kullandım. Buna tıklıyorum. Tekrardan açıyorum. 20 tane daha çıktı abi. Yine bunlara dokunmuyorum. Abi bekliyorum. 16 dakika sonra gün yenilenecek. 3 ücretsiz yenileme hakkı daha verecek. Son güne kadar bu şekilde ilerliyorum. Son güne geldiğimizde artık hepsini aç yapmaya başlıyorum. Bu şekilde hepsini aç yapıp açıyorum. Ama tabii ki şu şekilde. Diyelim ki hepsi size bundan çıktı. Hiç kırmızı yok, bu yok. Açmayın abi. 90'a yenileyin. Keşke yenilemeseydim. Neyse. Mesela bu senaryoda hepsini aç yapmam abi. Açık konuşayım. Buna bir kere tıklarım. Daha sonrasında geri kalanları harcamam. 90'a yenilerim. Mesela burası geldi. 2 tane bundan, bir tane bundan hepsini açabilirim. Şu an aslında işim yok da ihtiyacım yok ama sadece video için açıyorum. Sonra tekrar ücretsiz yeniliyorum. Şunu açıyorum. Ya sistem genel olarak böyle ama dediğim gibi son gün yenileme haklarınızı kullanıyorsunuz. Sadece size göstermek için yaptım. Genelde bu tarz etkinlikte şuradaki 20'ye kadar gelip şunu alabilirseniz iyi olur. Hani ben genelde 20'ye kadar oynuyorum. Sonrasını biriktiriyorum. Ama yine tercih sizin. Buraya geldiğimizde de yine dediğim gibi hiçbir şey almadan buradan silahları hesaplıyorum. Elimdeki basmam gereken silaha göre bunları basıp alıyorum. Evet arkadaşlar, bu etkinlikle alakalı herhalde söylenebilecek her şeyi söyledim. Ama atladığım bir şey varsa ya da sizin sormak istediğiniz, anlamadığınız bir kısım varsa videoya yorum atarak şey yapabilirsiniz. Telegram, Discord ya da Instagram kanallarımıza katılabilirsiniz. Hepsi video açıklamalarında mevcut arkadaşlar. Videoyu sevdiyseniz beğenip sevmediyseniz dislike atabilirsiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Yeni videolarda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.